Amasya Özbaraklı'da en önemli ürün anladığımız kadarıyla üzüm. Üzüm Amasya'da yetişir mi? Yetişir. Hemen her yerde yetişir ama peki Amasya üzümünün, yani Baraklı, Özbaraklı üzümünün özelliği nedir? Kolay gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk altın dişli dayı. Bir tane galiba.
Bir tane.
Ne zaman taktık onu?
55'te.
55'ten beri duruyor mu?
Duruyor.
Maşallah.
54 yaşındaydım o zaman. Şimdi 74 yaşındayım.
55'te mi 54 yaşındaydı?
He.
100 yaşında olan da
Yok, 76 yaşındayım.
100 yaşında olman lazım hesaba gidersen.
Bizim bir matematikle ilgili sıkıntımız oldu azıcık ama. Dayı, 55'te 54 yaşındaysan
Hı.
52 de öyle. 106 yaşında olman lazım.
yani 106 olman lazım ya. Bak göstermiyor.
Şimdi kaçırıyor demek ki ihtiyarladığımızdan.
Kaçırmışsın yaşı biraz da. <laughs> Vallahi hiç 106 gibi duruyor mu ya? Eyüp?
Yok, 50 gibidir, yarısı gibidir.
Yani 55 60 hadi. 5 de ben veriyorum, 60 gibi duruyor ama.
76 yaşındayım.
Vallahi maşallah. İsim nedir?
Osman Eroğlu.
Allah uzun ömür versin Osman dayı.
Allah cümlemize cümle.
Nedir bu Özbaraklı üzümünün özelliği?
Vallahi bunu şeyden ziraat dikti yani, özel bana verdiler. Özel olaraktan diktik buraya, gelene gidene veriyor işte ya, helal olsun.
Satmıyor mu?
Satıyor. Satıyor.
Yarısı da gelene gidene mi gidiyor?
Gelen giden helal olsun. Alan, satan, yiyen, içen belirsiz. Helal olsun.
Yani buradan geçiyoruz, gördük bu üzüm var dedik, canımız çekti. Daldık aldık gittik.
Helal olsun diyorum. Girene serbest. Yesin.
Aldı 10 kilo aldı.
O isterse 30 kilo alsın.
Bağı kaldırdı götürdü.
Kaldırsın götürsün. Kokunu da götüremez ya.
Biz bazen böyle çok zenginlerle karşılaşıyoruz. İşte size memleketimin en zengin insanlarından bir tanesi.
Sağ olun.
Bankada trilyonu var mıdır bilmem. Ama gönlünü soracak olursanız katrilyona değişmem ben senin gönlünü dayı.
Sağ olun yani. Allah razı olsun.
Zenginlik herhalde böyle bir şey.
Böyle bir şey yani. Ne yapalım.
Allah kolaylık versin dayıcım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyisiniz inşallah.
İyiyiz Allah. Allah'a şükür.
İsminizi bağışlarsanız.
Sündüz Şenka.
Sündüz hanımefendiciğim.
Buyurun.
İki tane de yanlarda altın.
<laughs> Evet.
O zamanlar öyle miydi? Moda mı öyleydi?
Öyleydi.
Havalı mı oluyordu?
Yok. İstekle yaptık.
Niye özellikle iki tane yanda böyle?
Bilemiyorum vallahi.
Güldüğünüzde böyle parıldasın diye mi?
Evet.
Bu Özbaraklı üzümünün özelliği nedir?
<laughs> Çok çok iyidir üzümü.
Diğer üzümlerden farkı ne?
Her yerden erken çıkar, tatlıdır.
Ne yaparsınız üzümle? Kuru kuru yer misiniz?
Üzümü yeriz böyle kuru. Olunca yeriz. Pekmez yaparız.
Pekmez mi?
Pekmez, üzüm pekmezi çok güzeldir.
Üzüm pekmezi.
İlaçlardan da daha üstündür üzüm pekmezi.
Ne faydası varmış üzüm pekmezinin?
Kan yapar insanlara.
O zaman özellikle çocukların mı yemesi lazım bunu?
Çocukların da büyüklerin de herkesin yemesi lazım.
Kansızlara.
Evet, kansızlara. İlle de kara üzüm. Kara üzümü daha çok överler.
Kansızlara iyi mi gelir pekmez?
Kansızlara iyi gelir.
Peki siz şimdi topluyorsunuz.
Evet, topluyoruz.
Bunu toplamanın özel bir şey. Eskiden bağ makasları vardı. Böyle ucundan keserlerdi.
Evet.
Siz bağ makasını kullanmıyorsunuz galiba.
Yok, şimdi kullanıyoruz ama kolay da kopma yeri de var.
Aha da. Neymiş efendim kolay da kopma yeri?
Bilinci şöyle şurada bir yeri vardır onun, kırt diye kopar onu.
İşi bilenin alete ihtiyacı olmuyormuş demek ki ne?
Evet. Şöyle mi kesen bak kırt kırılır.
Hangi yeriymiş o?
Biraz yerleri bellidir o üzümlerin. Mesela şurası.
Ek yeri.
Heh, ek yerinden de bastırınca kendiliğinden kopar o.
Bunlar şimdi pekmezlik mi olacak, sofraya mı?
Sofraya şimdilik biraz da iyi olunca pekmez yaparlar. İyisini satarlar, hale götürürler. İyisi olmayanı pekmez yaparız.
Pekmez de kansızlara.
Evet, ilaçtır.
Peki. Kolay gelsin efendim cümleten. Sizden de Allah razı olsun.
Geldiniz.
Hoş gördük. Nasılsınız?
Allah'a şükürler olsun, iyiyiz.
Allah iyilik versin. O ne? Yaprak.
Evet.
Gerçi şimdi yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Canımız, ciğerimiz, bir tanemiz Erbaalı olunca Erbaa'da yaprak meşhur. Ben şimdiki sorarız. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Şimdi yaprak deyince Tokat yaprağı pek bir meşhur. Hatta sadece Tokat yaprağı da değil, Erbaa yaprağı pek meşhur. Siz de yaprak topluyorsunuz. Ne güzel, hoş da Erbaa yaprağı daha iyi değil mi?
Amasya yaprağı.
Özbarak
Barakla, öz barakla.
Baraklı, öz baraklı yaprağı.
daha meşhur diyorsunuz.
Evet.
Niye ki ne?
Çok güzel pişer. Sarması çabuk pişer.
Çabuk mu pişer yani?
Bir kaynamayla pişer.
Sizinki kaç kaynamayla?
Abicim Erbaalar Amasya'dan geçtiği için devamlı İstanbul'a giderken illaki dokunmuştur bir şeyler yani.
Ha bu yaprağın kökü, aslı, astarı Erbaa'dan mı gelmiş?
Yok. Amasya'dan gel.
Özbaraklı yap. Yapraklar çarpışıyor. Tokat yaprağı mı, Amasya yaprağı mı? İyi yaprağı nasıl anlarız? Ben hiç anlamam da.
Uçlarından toplarız.
Yok, iyi yaprağı pazarda satılıyor ya.
Uçlar. Evet.
Hani toplayan bilen bilir de hani bağdan toplu gittik pazara. İyi yaprağı nasıl anlayacağız? Bazen veriyorlar pabuç gibi kocaman şeyi. Tabii işi uzmanına soracağız. Yaprak sarma uzmanı üstadımız buradayken biz niye yaprak sarıyorsunuz mu?
Şimdi sarıyoruz. Şimdi evet.
Siz.
Biz yaprak sarma bizim ailelerimiz yapar.
Yaprak sarma. Ay, siz yapar mısınız?
Biz zamanı yapmazdık yani şu ihtiyarlarımız yapardı ama bizler gençler yetişince yapmıştır ileride tabii.
Yani ihtiyar amcalar mı yapardı?
Evde kimse olmasa yapacak, canı çekiyorsa yiyecek.
Tabii Amasya'da ihtiyar amcalar eskiden erkekler yaprak mı sararlarmış?
Evet. Sararlarmıştır. Biz o yetişemedik diyorlardı. Biz zamanda neler yapmadık hay oğlum diyorlardı. Bize anlatıyorlardı.
Yemek mi yapmadık?
Hep söylüyorum, bütün hanımların yaptığı işlerin kökünde erkek vardır.
Evet vardır. Yapıyorlar.
Ya yaprak sarmasını erkekler icat etmiş. Var mıydı haberiniz?
Yok erkekler yapmaz.
Nerede erkekler?
Kadınlar yapar.
İddia ediyoruz işte burada.
Heh.
Yaprak sarmasını erkekler buldu.
Erkekler yapmaz.
Evet.
İlk hamuru açan da bizim neslimizden, aman bizim cinsimizdendi.
Kadınlar. Evet doğru söyledin orayı.
Şoray Bey anlatamıyor kendisi bak yaprağın ne biçim hangisi iyi olduğunu anlatamıyor.
Erkek.
Yaprak iki türlüdür. Tez pişen yaprakta şurasında sır olmaz.
Sır dediğiniz şu damar mı?
Evet şu damar. Şu damar.
Nasıl anlatamıyorum ya?
Anlat.
Ucu tez pişer. Dibinden koparırsam o tez pişmez.
İki türlü yaprak.
Kartı tez pişmez.
İki türlü yaprak var. Bir tanesi damarlı, bir tanesi damarsız. Damarsız yaprakları biz çarşıda götürdüğümüz an bayanlar hemen alır. Niye? Tez pişer diye alır.
Bu mudur?
Evet.
Damarlı ve damarsız olmasına mı bakacağız biz?
Evet. Barak bunu.
Ben damarını anlamam.
Ha ben anlarım.
Ucundan derseler ucu tez pişer. Ama dibi tez pişmez. Şu dipten koparırsan o kartalmış olur.
Doğru söylüyor.
O kartalmış olur.
Doğru söylüyor. Pabuç al. Bu damarlı olsa ne olur, damarsız olsa ne olur?
He.
Pabuç kadar be dayım be. Pişmez ki bu ya. Halbuki şu körpeye bir baksana. Bak. Çiğ bile yeniyor bu.
Evet yenir. Çiğ de yenir. Evet çiğ de yenir. Şimdi bu işleri yaprağı artık bunu alıyor. Doğru söylüyorlar.
Bu işleri erkekler sarmaz dolmayı. Kadınlar sararsa onları bilir.
Oğlum canım öyle şey. İlk biz yapmışız bunu erkekler.
Nasıl yapmışsın sen?
Bana satmaya getiriyor şimdi. Bazen alıyorum ya yaprak. Pazara götürüyorum. Niye uç yaprağını getirmiyor da bana dip yaprağını getiriyorsun?
He.
O kilo dolsun da para.
Ha, o kilo da olsun. O, işte hep hatayı bunlar da biliyorsun Şoray Bey.
Ya ne münasebet canım, adam malını satacak canım.
Satacak. Kartını bize satıyorlar.
Alıp sokağa mı atacak malını?
Kartını bize satıyorlar. Nezini kendileri yiyor.
Neyse hadi üzümünü satayım sana.
Ver.
<laughs>
O Baraklı'nın üzümü. En meşhur üzüm budur.
Evet, üzümünü ye, bağını sorma.
Sorma.
Al bir tane de domates satayım.
Demek ki o ne?
Domates de var bizde.
Öyle mi?
Evet Baraklı'da.
Demek ki bu körpe yaprakları evde yapmak için siz buradan topluyorsunuz.
Evet.
Geri kalanları büyük şehirlere satıyorsunuz, öyle mi?
Geri kalanları Dursun'a satarız. O götürüyor şehirlere satıyor.
Satıyorum.
Dursun'un kabahatine. Dursun'un hakkı değil midir körpe yapraktan yaprak sarması yemek?
Yok. Onları biz yerik incelerini. İncelerini biz yerik. Ama kartlarını Dursun'a veririz.
Bal tutan
Dursun nereye götürürse götürür, satar.
o kadar.
Ha.
Bal tutan neydi o?
İstersen bir üzüm de sana verebilirim.
Köylüler vallahi çok sağlam oluyorlar ya. Çok doğal besleniyorlar da. Doğru, doğru. Hakikaten doğal besleniyorlar. Her şeyin en tazesi, en iyisi, en lezizi bağda.
Vallahi izliyordum.
Bizim de derdimiz zaten bağcıyı dövmek değil ki ne?
Bir ırak geldi.
Ha.
Bizim de derdimiz üzüm yemek. Aha.
Ay çok yedin ama Şoray Bey vallahi. <laughs>
Siz hanımefendinin
Komşumuz.
komşu. Siz kendinize mi topluyorsunuz?
<laughs> Kendimi eve götüreceğim.
Sonra salamura mı oluyor bu?
Yok. Bunu evde yeriz. Sonra kışında <laughs> kışa doğru yani güzel pekmez yaparız.
Yaprağı diyorum ben, yaprağı.
Yaprağı salamura. Şimdi haşlıyor.
Haşlıyor musunuz onu?
Bidonlara basıp salamura.
Karambolde senin domatesde kaynamasın da iyi hatırlattın.
Nerede?
Aldın ya domatesi kalmıştı yani.
Ha. Yok verir miyim hiç domatesi? Para vermişim de almışım ben buna.
Ablam adam nasıl aldı seni? Sen nasıl vardın adama?
Adamım de o zaman. <laughs>
Ha, bu kadar dikkatlisin, bu kadar affedersin yani titizsin, ne bileyim.
He.
Dilim varsa, ismi neydi beyefendinin?
İsmi Selahattin.
Selahattin Bey! Selahattin Bey! Adam nasıl kandırdı seni? Sen gözü açıksın ablacığım yani.
Dur ne bileyim ben nasıl kanlı değil. <laughs>
Ne bileyim ben nasıl kandırdı? Var mı? Gelsin Selahattin abi, soracağız. Bakalım sizi nasıl kandırmış. Görücü usulü mü oldu sizin?
Yok ben kendim istedim. <laughs> Lan beni kıstırdılar buna. Gelsene buraya.
Hoş geldin Selahattin abi. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim Allah'a çok şükür.
Abi Allah sana sabır versin. Alalım eşinizin yanına.
Buyurun.
Hemen hemen kola. Hemen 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 kola. Abi gözün aydın.
Sağ ol.
Sana hakikaten senin için tabiri caizse ben kardeşiniz sayılırım. Deli divane olan ve gözünüzün içine bakan, aklında sizden başka hiçbir şey dolaşmayan bir hanım bulmuşsunuz. Hanımefendi açısından son derece yararlı. Sana da çok büyük geçmişler olsun abi.
Sağ ol.
Çene maşallah kuvvetli.
Çene bol.
Dil de maşallah.
Nereden öğrendin sen şimdi benim çeneyi?
Konuşuyor ya baksana.
Konuşurken az bir... Ya bir tazik geliyor konuştuğu zaman, hani fıskiyeyi birdenbire açarsın olur ya, o bakımdan. Hanımefendimi görmüyor.
Sen de öğrendin. Selahattin abini çağırdın değil mi?
Aynen öyle yaptım.
Aynı öyle ya.
Aynen öyle yaptım. Siz nasıl evlendiniz?
Şimdi sen beni karaladın yani.
Ne münasebet canım. Sizin dil maşallah. Karala olur mu be ablacığım ya? Ne güzel.
Karaladın.
Allah muhabbetinizi arttırsın.
Yok yok, karalama yok. Karalama yok. Hayır, neyse.
Nasıl evlendiniz Selahattin abi?
Şimdi bu istedi, ben aldım. Felana varırım dedi.
Öyle söyleme iş. Vallahi çocuklar izler beni İstanbul'da. Şimdi beni çocuklar izler.
Yenge mi sizi istedi?
Varırsın ben Selahattin'e varırım demiş. Ben de aldım.
Duydunuz siz.
Duydum.
Sizin haberiniz var mıydı size baktığından, beğendiğinden?
Yok öyle bir şey haberim yok.
Yoktu.
<laughs> Gel gel gel. Nereye kaçıyorsun? Kaçma kaçma. Gel gel. Nereye kaçıyor?
Seni Aydın öldü.
Kim söyledi size? Kim söyledi size?
Vallahi geçmiş zaman işte epey oldu. 35-36 sene oldu yani.
Bir haberini aldınız.
Haberini aldık.
Yenge demiş ki ben varırsam Selahattin'e varırım.
Ben varırsam Selahattin'e varım. Ben de olur dedim.
Ya açıklama evde. <laughs> Vallahi.
Aynı mahallede miydiniz yenge?
Tamam ya. Aynı mahalle, aynı köylüyük.
Yok.
Aynı köyde, aynı mahallede mi?
Mahalle.
Aynı köylük, aynı mahalleli değil.
Mahallede çünkü aşağı.
Mahallemiz ayrı.
Siz nereden bilirsiniz Selahattin Bey'i? Nereden tanırsınız?
Tanıdım, sevdim, aldım.
Olay budur.
Tamam, o kadar.
Ulan seni...
Tanı gördüm, sevdim, aldım.
Aldım.
Gerisi kime ne?
O kadar.
Ha, evet.
Sen de akıllılık etmişsin. Seni beğenen hanımı almışsın.
Ben de aldım.
İyi deredin daha değil.
Takdir etti, ben de aldım. Beni seçtiği için memnunum Allah'a çok şükür.
Memnunsun. Yalnız size bir şey diyemez. Herhalde şikayet edemez, hiçbir şeyinizden.
Yok Allah'a şükür öyle şeyimiz yok.
Yok, 35 senedir ne tartışımız var.
Sorumuz.
Tartışamazsın ki yenge.
Ne bir şeyimiz var.
Nasıl tartışacaksın ki?
Allah'a çok şükür.
En ufak lafta der ki sen beni istedin kızım der, biter gider.
O kadar.
Ha Selahattin abi?
<laughs> Tabii ya.
Ya o beni istedi.
Evet, kaz ne oldu? Kazın altını harladık mı? Yandı mı kazın altı? Yenge kazın altını yakmışız be. Çevirdik kazı ama.
Tavuk mu pişmedi?
Hani çevir kazı yanmasın diye bir şey var yani böyle.
He.
Başka şey değil.
He, o bakımdan. Allah mesut bahtiyar etsin.
Amin cümlemize.
Amin. Cümlemize.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.